Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet.
altmış dört.
En son nerede kaldık?
En son nerede kaldık arkadaşlar?
altmış dört ya.
O zaman ben de arkadaşlar sıra.
Evet, en son sen oynuyordun herhalde.
Evet.
Ha yok, burayı ben geçiyorum. Geçeyim o zaman ben.
Hayır lan, buraya mı bitirmiştik?
altmış dört o zaman altmış beşte kalmışız. Bayağı iyi gitmişiz. altmış beş. Tamam bura evet.
Yo, burada değildik oğlum.
altmış üç değil miydi? Ama geçmiştim ben oraya ya. Ne yaptın? O... Ben yok. Ama o araba bizim yanımıza gelecek şimdi. Sonra şuradan binecek miyiz? Zıpla. Ha, oradan giremiyoruz.
Peki. <laughs> Nasıl atladım ama arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar bu arada Red Ball videoları da çekiyoruz. Brawl Brawl Stars da çekiyoruz.
La.
En son Brawl attığımız Brawl Stars hala kanala ulaşmadı. Onun ulaşmasını bekliyoruz şu anda.
Hem de bir yandan da Red Ball dört oynuyoruz.
Sen hiç bana oynatmıyorsun.
Aa!
Oğlum geçemiyorsun işte. Ver de ben geçeyim. Olur mu?
Ya oğlum orada nasıl atlayacağımızı öğrenemedim. Neyse.
Zıpla. Şimdi öbür taraf. Geç şimdi.
Kanka burada.
Yavaş atla yavaş.
Oğlum daha iyi de yavaş atlarız ha.
Hızlı atla o zaman.
Oy.
Girdik mi?
Babalara selam.
Babalar sözünü tutar.
Karları yedim pişir.
Haydi.
Tavukları pişir. Tavukları pişirmişim. Hacı tavsiye göndermişim.
One şarkı. Ha biliyorum türkü türkü. Hatırladım.
Biri var ya.
Tavukları pişirmişler, hacıları pişirmişler, göndermişler.
Bu nasıl buraya geldiler?
Oo. Seni
Burada ne vardı? Ben hiç hatırlamıyorum.
Yukarı çık.
Arkadaşlar.
Babalar söz. Aga.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne niye hiç konuşmuyor? Yukarıdan geç.
Aa, unuttum lan ben konuşmayı.
Adam oynuyor yani burada. Konuşmayı unuttu.
Evet arkadaşlar ya. Pardon. Lütfen kusura bakmayın. Çok unutmuşum.
Peki.
Lan bir şey unuttuk biz buradaydı.
Bende. Bak iki can bıraktı.
Aa! Geldi.
Peki koş.
Peki sakın durma.
Gitti. Kaç kaç kaç. O neydi lan öyle?
Bu çok hızlı geçti ama.
<laughs> Merdivenden tırmanan top.
Nasıl oluyor hiç anlamıyorum. Ananı. Tekin, Tekin çok komik oldu.
Nasıl yani? Sakın sakın ölme.
Daha yeni.
Bir can bak. Video bu sefer biraz uzun olacak.
Aa bu.
Yavaş git de bak bombalar.
Ab.
Yeşil anahtarları her aldığında açılacak.
Üç, iki, altı bak.
Diğerlerini de açarak gidebilir misin? Ama o yeşil anahtarlardan birini aç.
Lan bu ne?
Biri gerçek kapıyı açmadı, o da birinciymiş. Tamam, gerçek anahtarı bulmayı başardım.
Hii, bu ne? Oh, çok iyi. Lan bu nereden çıktı? <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim.
Görüşmek üzere.
Bay bay da peki biz ne yapacağız? <laughs> Altı.